Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, bu serimizin adı takipçim kadar vlok kırıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir alan var. Ve de burada eşyalar var. 0 abone tahta eşyalar, 50 abone taş eşyalar. Bunu yanlış koymuşuz. Neyse, bunu düzeltelim. 100 abone demir, 250 abone elmas, 500 abone netherite. Ve de takipçim kadar bu alanda blok kıracağım. 0 abone, 20, 0 aboneyle başlıyoruz. Şöyle şunların yerini değiştirelim. Evet, bizim şu an güncel olarak 21 takipçimiz var. Başlayalım. Bir saniye hızlandırayım burayı. Evet arkadaşlar, 21 tane bloğumuzu kazdık. Bundan sonra burası böyle tamamen bu şekilde kazılacak. Şöyle buradaki otları da alalım. 22 tane kazmışız. Bir tanesini koyalım. Evet. Envanterimize gelen blokları da buraya koyacağız. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.